Dememeniz gerekiyor zaten.
Samsun'da eğitim-öğretim yılının başlaması nedeniyle polis ekipleri ilde elli beş noktada okul servis araçlarına yönelik denetim gerçekleştirdi.
Rehber personelimizi.
yüzüncü Yıl Bulvarı üzerinde denetim yapan trafik polisleri okul servislerini tek tek durdurarak sürücülerin yetki belgesi, mesleki yeterlilik belgesine ve güzergah belgesine baktı.
Şunu ver bana. Kartonu ver bakayım. Bu değil. Sen taşımalı eğitim mi yapıyorsun? Evet evet. Bir de ehliyetini ver bakalım. Bu levhası falan, evraklar tamam. Araçlarımız tamam. Lastiklerimiz uygun. Mevsime uygun.
Ekiplerin kontrol yaptığı sırada ters yönden giren bir servis şoförüne ise ceza uygulandı.
Dönüş yasak, bununla ilgili işlem göreceksiniz. Karayolları Trafik Kanunu kırk yedi bir C maddesi gereğince bilginiz.